Ağaç ettin beni burada. Yağmur yağacak gibi bir yerlerde yağıyor sanki. Hem niye biz böyle gizli aşıklar gibi buluşuyoruz? Adam akıllı bir kafede oturabilirdik. Betül'ün kulağına gider diye mi korkuyorsun?
Kızım sen beni niye arayıp duruyorsun ya? Çiftlikte ben babamın evini yaptırıyordum, burası yakın diye geldim. Ben evli barklı adamım. Öyle zıpırt arayıp durma beni. Yani bundan sonra baş başa buluşma olmaz.
Öf Yaman. Yemeyeceğim seni. Ne alakası var evli olmanla? Merak etme yemeyeceğim seni. Karına sağ salim göndereceğim. Herkese oyun oynuyorum. Çok sıkıldım. Biraz kendim olmak istiyorum. Bir tek senin yanında kendim olabiliyorum. Bir tek yaşadığımı, var olduğumu hissettiren sen varsın. Lisedeyken de buraya gelirdik. Okuldan kaçıp. Böyle suyu izleyip hayaller kurardık. Hatırladın mı?
Nasıl olacak Hande bu işler ya? Hı? Yine başa döndük.
Öyle olacak Yaman. Ben her kaybolduğumda senin yanına koşacağım. Sen benim kahrımı çekeceksin. Ben hastaneye geldiğin gece anladım zaten. Biz böyle böyle yaşlanacağız seninle. Benim bir parçam hep sana ait.
Ben senin yedek lastiğin değilim Hande. Betül'ü de üzmek istemiyorum.
Ben de istemiyorum. Biz Betül'ü üzecek bir şey yapmıyoruz şu anda. Dostuz biz artık. Sen onu seçtin, beni reddettin zaten. Bir kadın başka ne ister ki? Keşke Betül bu buluşmalarımızı yanlış anlamasa. Biz de ortalık yerde buluşabilsek. Ama kıskanır biliyorum. Ferit de kıskanır.
Hande? İşe yaradı mı? Şu hafıza kaybı oyunun. Ferit ne diyor bu işe? Oynuyor mu o da?
Beni üzmemek için rol yapıyor o da. Ama beni üzmek istemediğine göre hala değer veriyor demektir. Az önce haberlerini aldım. Ayşe ile Ferit boşanmış. Ayşe Ferit aşkı bitti. Hande Yaman aşkı da bitti sayılır. Artık geriye Hande ile Ferit kaldı.
Yine kendi canını acıtacak bir oyun oynuyorsun ya. Daha ne kadar dayanacak kalbin? Hı? Kızım bak yine aynı duvara toslayacaksın.
O gün var ya, Hande kalbini inşaatın tepesinden attı. Yere çakıldı. Tuz buz oldu Hande'nin kalbi.
Boşanıyorlar Zümrüt. Çok şükür boşanıyorlar. Ferit önce üzülecek. Ama sonra doğrusunu yaptığını anlayacak. Sonra da Hande ile kaldıkları yerden devam edecekler. Yapma Zümrüt, yapma. Vicdan azabı yapmanın sırası değil şimdi. Hande'nin gelinlikle ortada kaldığı günü düşün. Ayşe başına gelen her şeyi hak ediyor.
Herkes ne yaptıysa kendine yaptı Azade.
Sabah Hande ile konuştum. Akşam yemeğe bizdesiniz. Ferit de gelecek. Ben her şeyi toparlayacağım. Güven bana.
Azade, sen neyi toparlayacaksın? Hande yalan söylüyor. Her şeyi hatırlıyor. Size oyun oynuyor. Üstelik Hüseyin de beni de tehdit etti. Gerçeği söylemeyelim diye. Kendimi öldürürüm dedi. Azade,
Belki de en iyisi bu.
delirdin mi sen? Oyun oynuyor diyorum Azade.
Bırak Zümrüt. Bırak oyun oynasın. Sakın karışma. Sakın. Böylesi onlar için de bizim için de en iyisi. Düşünsene son birkaç ayımızı. Nasıl geçti? Kabus gibiydi. El aleme rezil rüsva olduk. Bir şeyleri silmek için hepimizin fedakarlıkta bulunması gerekiyor.
Efendim Bediye abla.
Ayşe'cim nasılsın hayatım? Valla aklım hep sende de. Sormaya da çekiniyorum ama. Bitti mi?
İyiyim. Bitti. Boşandık.
Ah canım benim ya. Şu işe bak. Evlenmek için 40 takla atıyoruz. Düğünüydü, hazırlığıydı, ne bileyim kınasıydı, gelinliğiydi, şusu busu. Boşanmaya gelince tek celsede.
Biz şenliklerle evlenmedik ki zaten. Evlendiğimiz gibi boşandık. Ayrıldık.
O da doğru ya. Ayşe'cim benim sana bir şey söylemem lazım. Bu Hande var ya. Aslında herkese oyun oynuyormuş. Yani hafızasını falan kaybetmemiş. Her şeyi hatırlıyor.
Biliyorum Bediye abla.
Nasıl biliyorsun?
Kendi söyledi bana.
Yok artık.
Artık şaşırmıyorum yani. Hande bu. Hande'nin Ali Cengiz oyunları işte. Sana daha acı bir şey söyleyeyim mi? Boşanma davasını açan Ferit değilmiş. Başka biriymiş.
Nasıl Ferit değilmiş? Ferit değilse kimmiş peki?
Azade Hanım açmış. Yani ben açmışım.
Allah Allah ya Rabbim ya. Hayır yani ya benim aklım almıyor yani bir kadın başka bir kadına bunu nasıl yapar ya? Hayır yani seni geçtim oğlunu da mı düşünmüyor? Nasıl bir ana bu ya? Güya herkese adalet dağıtıyor. Nasıl bir adalet terazisiyse bu artık.
Azade Hanım'ın adalet terazisi böyle işliyor işte. Onun için oğullarından ve kocasından başka bir gerçek yok.
Oğlu böyle nasıl mutlu olacaksa.
Böylesi daha hayırlı Vediye abla. Ferit için de benim için de. Benim savaşacak gücüm yok artık. Baha'nın davası bitsin. Aşkımı da kalbime gömüp gideceğim ben buralardan.
Canım benim.
Ferit, bitti mi? Boşandınız mı?
Bitti anne, bitti. Boşandık. Heyecanla bekliyorsundur diye arayayım haber vereyim dedim sana. Gözün aydın.
Hepimizin gözü aydın oğlum. Hepimiz için en hayırlısı bu oldu. Belki şimdi üzülüyorsun ama sonra bana hak vereceksin. O kızın ne sana ne de ailemize hayrı vardı. Sen de evine dön artık oğlum. Akşam sevdiğin yemekleri yaptırayım. Hep birlikte oturalım sofraya. Eskisi gibi.
Peki anne. Akşam görüşürüz.
Görüşürüz oğlum. Boşanmışlar.
Zümrüt teyze hoş geldin.
Hoş bulduk Sinan. Ferit'le Ayşe boşanmışlar oğlum. Ferit aradı şimdi.
Ha öyle mi? Hayırlı olsun, sonunda muradına erdin.
Sen bana kırgın mısın oğlum? Bak oğlum, ben sizin annenizim. Bütün sevgiler sizi terk eder ama anne sevgisi hep yanınızdadır. Annelere küsülmez. Canım oğlum benim. Ferit de gelecek akşama. Hep birlikte oturacağız sofraya.
İyi.
Kalp Yarası ATV'de.